Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Neyse.
Bebekte adın Natasha dedim, uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Çok da
Ya şunun mesela ODTÜ'de olduğunu falan düşünsenize yani. Bu tipler ODTÜ'de yok, anlatabiliyor muyum? Yani mesela şöyle bir tipin ODTÜ'de yürüdüğünü düşünemiyorum ben.
yarağımda.
Televizyonun ikinci ayımız kutlu olsun. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Gene geldik.
Sarımsak mıydı iyi gelen yoksa?
Ne, ne söyledi o?
Sarılmak mı? Sikişme.
Bir anda ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim.
Çok iyi oluyor ama ya. Çük düzeltme. Çük düzeltme ne ya? O nasıl bir şey oluyor? Oğlum mu? Don't hurt me.
Atacağın top denizin ortasındaki gemiyi vurmaz o dönemki teknolojiye göre. Nasıl top atıyor? Taşı suda sektirirsiniz hocam. Gülleyi öyle sektiriyor.
Me and you, girl, you and me. Jump into the floor and make me see your energy because me not play no hide and seek. What is it the thing you ever make me feel way, girl?
Aa bu ne? Ay. <laughs> Ay canım çekti. Oo.
Sen ne dersin paşa?
Aleykümselam.
Billahi.
Hey ya, bu arada her yerde çerez kabul ediyoruz. Umarım bir şey olmuyordur ya. Yanmaycım hoş geldin.
Baba ben sağır mıyım?
Sen sağır mısın bilmem evladım ama... Dur sana bir sağırın hikayesini anlatayım.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ben diyor o esnada tuvaletteydim. Birisi diyor ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız be.
Fil demiş ki karıncaya ayağımın altından çekil. Karınca demiş ki bu tehdit mi? Fil demiş ki sadece uyarı.
Gençliğimizde çok dinlerdik. Direkt seni sevmiyorum oğlum.
Ah lan. Direkt seni sevmiyorum oğlum. Direkt yatacak yerin yok.
Bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar.
Bu nasıl video gerçekten ya?
Ebulca beş baba Arem Arman.
Komedyenin prime dönemine ulaştığını nasıl anlarız?
Bilemeyiz. Belki de on iki yaşında prime'ındadır yani. Ben ya benim için eskiden daha iyi diyorlar mesela. Bunu çok duyuyorum sırf sahnede değil.
Cem Yılmaz'ın
<laughs> Hayretler.
Ay aslanım benim be.
Bir de sonradan anlıyorlar ya, <laughs> hepsi benim gibi sonradan jeton düşüyor.
Yiğitime bak. Yiğit. Zannediyorlar ki herkes on ikili Yiğit vuruyor. Aslında on ikili vuran burada.
Bak. Amcama. Dayı amca nereye gidiyor Amca?
Düşürecek.
Araba o tarafta.
Çevirelim. İşte ondan sonra e, morallarımız çok güzel arkadaşlar.
Orospu olsa beğenirsiniz. Böyle ekmeğini...
Evet arkadaşlar.
Juster'cım hoş geldin.
Sürüyorum. Eril enerjim çok yüksek.
Merhabalar.
Merhaba.
Sonu dayımla biten üç tane kelime söyler misin?
Teşekkür ederim abi.
Ay. Aynen aynen.
Yemin ederim ağlıyor ya. Ağlıyor böyle ağlıyor.
Gördüğünüz bütün pisuvarları unutun çünkü bu en iyisi. Çin'de karşılaştığım bu pisuvara kale ve top koymuşlar. Eğer yeterince güçlüyseniz top kaleye giriyor.
Bu arada harbiden ya. Bak canım çekti tatlı.
İğrenç. O beyaz şurubun tadı. İğrenç ya. Onun tadını seven var mı? Var mıydı? Elam hoş geldin prensesim. Yani vay, nasıl seviyorsunuz? Beyaz şurubun tadını nasıl seviyorsunuz? Bana bir söyleyin ya. Kusuyordum bak, kusuyordum. Hani yani ilaç, ilacı kusuyordum, içemiyordum yani. Ay, anason tadı var o şurupta. <laughs> Furkan'ın her, her şeyde bilimsel yaklaşması çok iyi ya. Ümit Efe hoş geldin. Biri anason tadı var o şurupta diyor. Biri de döl gibi diyor. Benim bu chat'in de ortası yok yemin ederim ya. Allah sizi kahretmesin ya. Bu nasıl bir chat ya? Biri o kadar bilimsel yaklaşıyor, biri döl gibi diyor. Ya böyle böyle bir seviye var yani aranızda. <laughs> Samimiyet kanka ya, bu nasıl samimiyet?
Aslında hiç de fena değilmiş ha.
<laughs> Oy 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 oy. <laughs> Of! Bu ne lan?
Çamaşır makinesi.
Halit'cim hoş geldin. Ayaklar otuz dokuz numara. Muhteşem değişim. Ya Matu'nun burnu gerçekten otistik gibisin.
Amına koyayım memleket. Herkes çok dürüst.
<laughs>
On numara. Kimle konuşsan konuş herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benimmişim gibi.
Çok oturmuş ses. Kral haklı bu arada.
Horoza sormuşlar. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Ne demiş?
Ne demiş?
Ananın namı demiş.
Seni tanımam, bilmem.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı Ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için.
Efendim Murat? Ya Sultan Papağan'la mı da gizem dedin? Gerizekalı bak Murat. Oğlum bak beni harbi bu şu aralar çok sinir ediyorsunuz. Aranızda böyle meme döndürüp beni zorbalıyorsunuz. Ben de masum masum. Efendim Murat. Salak oradaki şeyi görüp gizem mi dedin? <laughs> Kanka çok... Ayıp ya. Ayıp size ya.
Özel olarak ayarlanmış gibiydi.
İyi ki bir saç yaptım ha.
Beni böyle habersizce. Ama ben de baktı çoktan masal gibi gördüm.
Yani İçerini aldın mı? Vereyim mi? Bak. Diğer formalardan inanılmaz.
Of.
Small black.
Ya seni yerim bak, çok yakışıklı gözüküyorsun. Maşallah.
Yesene beni şu an hemen.
<laughs>
O mücadelede. Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta sizin aleyhinize de hatalar oldu, hakem hataları.
Oha! Oha! Bunu nasıl buldun? Sen bu
Al işte ya. Şunu yapmayın ya.
Bir çocuğumu götürdünüz zaten ya. O içeride şimdi.
Hayır.
Komutanım. Bunu da alırsanız ölürüm ben ya.
Oo, kimin editi bu ya? Zep'in editi. Oh my god Zep. <laughs> Bunu yapan Türk mü?
Alırsanız ölürüm ben ya.
Zep'in bu arada Rafa Silva ile yaptığı editi çok iyi ya Zep. O çok iyi ya. Vallahi hani yani mükemmel ya. Of. Of of of. Mm-mm. <laughs> Of ama çok karizmatik duruyorlar ya.
<laughs> Ya bunun gerçeğini fark ettim. Kalktı mı?
Yarım ekmeklerde kampanya köfte
Vay be kanka, büyüdük be. yirmi bir yaşına geldik. Lisedeki arkadaşımızın düğününe geldik.
Olgunlaştık ya. Büyüdük.
Oğlum efsanevi çıktı lan.
Sana insafsız. Johnson ne?
Ee, aslında hazırladığım bazı cevaplar,
Benim ne zaman yayına gelebilmiyorum. Ne oluyor lan?
Fatih top onun
<laughs> Ne oldu adama? Hiç beklemiyordum.
ee, aslında hazırladığım bazı cevaplar, sorular.
Fatih top onun ayağına geldiğinde çok yakışıyor. Fatih. Nazarım değdi.
Sosyal çürüme var şu anda Türkiye'de. Dünya tarihi iktisadi olarak her zaman toparlandı. Bir sürü krizler gördü. Ekonomi her zaman toparlanır. Kapital kendini yok etmez. Ama sosyal çürümeyi düzeltemezsiniz. Şu anda Türkiye'de sosyal çürüme var.
Kadın ne güzel konuşuyor.
Dönüşü olmayan bir yerdeyiz. Türkiye'de yaşam felsefesi kalmadı. Türk tiyatrosunu düşünün. Bu edebiyatta, bu tiyatroda, sanatta, yazında ve düşünde hiçbir zaman için göçmen kültürü, mülteci kültürü, mafya ya da işte kara para aklama gibi kavramlar olmazdı. Ama şu anda biz yavaş yavaş kültürel anlamda bütün ortaya çıkacak yapıtlarda bu kavramlarla karşılaşmaya başlayacağız.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Sosyal çürüme bu demek. Başka bir toplum olduk. Biz Güney Amerika ülkesi değildik ama Güney Amerika
Sen harbi chatinde değişik bir çar olan Zep farklı birine sen harbi değişik çarsın deyip farklı birine değişik çar olduğunu söylüyor. Ya chat ne hale geldi ya. Of Matu'nun bu. Ne yazdı ki? Ha, kendi kendine <laughs> spam. Kardeşim niye arıyor lan? Yayındayım.
Ne yaptın abla?
Yayındayım. Sen ne yaptın?
Yayındasın.
Evet.
Arkadaşlar sakindir. <laughs>
Ne?
Sakin diyorum. Selamünaleyküm şey diyorum.
Ha sağ chat diyormuş.
Sesim geliyor mu? Gelmiyor mu?
Biraz gelmiyordu. Ne oldu? Hadi söyle.
Eldorinaa ile mi görüşüyorum diyecektim.
Hayır.
Ülkesi olmaya başladık. Çok tuhaf değil mi? Biz Güney Amerika ülkesi değildik ama Güney Amerika ülkesi olmaya başladık. Başka bir toplum olduk. Çok tuhaf değil mi?
Bu golü tüm geri bırakılmış medeniyetler adına atıyorum.
Gol oldu.
Ekremcan hoş geldin.
Son anda Muslera. Her günüm ömre bedel.
Biraz hep Muslera'ya da bir edit yapsana ya.
Gönül dediğimde bağımdın benim.
Siz etkinlik yapmak istemedim.
Geliyorsanız.
Çünkü ben eğleniyorsam o da eğlenmesi lazım. Tek başına dışarıdan izle.
Bunu nasıl izleyeceğim ben? Furkan. <laughs> Furkan bunu nasıl izleyeceğim ben? İndiremiyorum bunu. İlet diyor ya. Dur şöyle büyütsem. Abi burası çok ama yani seni genel kısmındasın izletemem ya. D M'lerim gözükür ya. <laughs> Hayır yani Insta'dan atmış. Insta'dan da gösteremiyorum. Çünkü <laughs> D M'den atmış. Göster. Aa! Yeter at öyle şey yap.
Beni Sema
<laughs> Lan saçmalamayın.
Biraz aşırı kusura bakma.
Helal olsun ha, bunlar çok güzel bir çift oldu. Last of Us videolardan sonra.
Vay vay, yani sevgiliye kavuşma gibi ya. Ya da uzun zamandır göremediğin bir sevgiliye.
Rey Mysterio.
Hadi onu da deneyelim. Her şey ya.
Tatlıyla balla sen kes diye söz olurum, kırmızı şalla gelirsin.
Ne güzel.
Silva'nın Rabona'sı Quaresma'nın Osmanlıspor mücadelesinde direkten dönen Rabona'sını hatırlatıyor bizlere. Yıllar yıllar önce götürdü bizi.
Mehmet kalesine değil bıraktı. Quaresma, Quaresma!
Aleykümselam.
Dışarıya! Quaresma'dan Rabona vuruşu.
Furkan ne yaptın ya? Ya ne iğrenç bir şey alıyorum ya. Ya iyi.
Direkten dışarıya. İnanılmaz bir vuruş. Top ağlarla buluşsa Süper Lig tarihinin en klas gollerinden birini izleyebilirdik.
Gidiyorum B B abla korktum ben.
Epik bir son. Çok epik bir son.
Ah lan Batu'nun bebeği.
Kalp kırıcı. Belki de çok daha ötesinde.
Bizim yanımızdakiler devrilmez.
Bizim yanımızdakiler düşmez.
Sevdiğim kızı aldım. Evlendim. on sene evli kaldık. iki sene önce memlekete gittiler çocuğumla altı yaşında. Trafik kazasında ikisini kaybettim.
Abim.
iki sene önce ve hayat sonrasını konuşmayalım. Ve sadece şu şarkı bizim şarkımız.
Doğrudur abi. Açıyorum abicim.
Size de afiyet olsun.
Eyvallah abicim.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Yok abi.
Gel alışamadım.
Hatırlarsanız bir paket bisküviyle iki çift sözüyle yüreğimizi yakmıştı Şerif amca. Olur ya demişti, çıkarlar enkazdan, karınları açtır yerler bu bisküviyi, ama olmadı. Deprem ondan üç evladını, biricik eşini kopardı ve aylar sonra gelen haberse Türkiye'yi yaktı. Bisküvili Şerif amca aramızdan ayrıldı.
Gibi var yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum.
Ah ya, ay.
Çocuklarıma verecektim.
Yanına göç etmek zorunda kaldı bu hastalıktan dolayı. Tabii üzüntü tetikledi tabii.
Şerif amca hayatını kaybetmeden önce yakınlarına beni en küçük oğlum Oktay ve eşimin yanına gömün diye vasiyet etmişti. Yakınları, sevenleri de o vasiyetini yerine getirdi.
Birinci balyozu vuruyor, kapı sallanıyor. İkinci balyozu vurunca kapı gidiyor. Kapı gider gitmez zaten karşıdan ateşi alıyor. Ameliyata alınıyor. Ameliyatı güzel geçiyor. on iki gibi e, biraz hani kendine gelir gibi oluyor. on iki bir gibi. Yeni getirecekler. Gülümsüyor, hafiften gülümsüyor. Tamam diyorlar, hani çok şükür elhamdülillah Selçuk'u kurtardı. Saat işte e, dördü, dörde yirmi kala buradaki diktikleri avutluk damarı. O tekrar patlıyor. Artık önlemini alamıyorlar. Dördü yirmi geçe de Rabbim şehadet şerbetini ikram ediyor inşallah.
Neden bilmem, kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev
Kızın sesi çok güzel. Madara olduk, yaktın içimizi, yaktın bizi, yaktın. Seni bırakamadım. Kusura bakma, seni unutamadım. Larvacı.